Merhaba, bu videoda size abartıldığını düşündüğüm kitaplardan bahsetmek istiyorum. Aslında bunlar çok beğenilen, güzel yorumlar alan ve çok fazla okunan kitaplar. Ama ben belki de bu yüzden bunları bilerek başladığım için tatmin olmadım. Yani beklentimi karşılamadı. O yüzden de abartıldığını düşünüyorum. Üç tane yazardan bahsedeceğim size bu videoda. İlkiyle başlayalım. İlki Stefan Zweig. Böyle küçük hikayeleri var. Bunları görmüşsünüzdür. Küçük hikaye kitapları kısa. Ben bunların dört tanesini okudum. Burada üçü var. Bir tanesini sesli kitap olarak dinlemiştim. İsmi Dürtü'ydü. Olağanüstü Bir Gece, Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu ve Satranç var bende. Bunların hepsinden böyle kısaca bahsedeceğim. Niye sevmediğimi söylemek istiyorum. Olağanüstü Bir Gece bir yere bağlanmayan bir hikayeydi. Bir adam var, gayet normal bir yaşantısı var. Sonra ailesinden miras kalıyor ve her şeyi sorgulamaya başlıyor bir anda. Mesela işte insanın ne olduğunu, tutkuyu sorguluyor. İşte heyecanlanmayı sorguluyor. Ve kendisi hislerini kaybetmeye başlıyor. Böyle hissizleşmeye başlıyor bir şekilde. Genel olarak kitap bunu konu oluyor, alıyor ve böyle toplumun çizdiği belli sınırlar vardır ya, onların biraz da böyle dışına çıkıyor. Mesela bir tane hayat kadınıyla sokakta konuşuyor falan böyle. Sonrasında yakalanıyor hatta. E bu tarz bir kitap. Sonucu nereye varıyor? Hani tam olarak ne anlatmak istiyor anlayamadığım, böyle yarıda bitti gibi hissettiğim bir kitaptı. Diğeri Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu psikolojik açıdan çok daha iyi bir kitaptı bence. Zaten Stefan Zweig'ın e, psikoloji birikimi fazla imiş. Öyle biliyorum yani. Aynı zamanda kendisi biyografi yazarı. Yani hikayelerini sonradan yazmış. Ama onlar da daha çok ünlü. Bu kitapta ise bir tane genç kız var. Apartmanlarına taşınan adama hayranlıkla başlıyor. Sonrasında ise aşka dönüyor. Bu tarz bir ilişkileri var yani. Ama adam adam böyle işte yakışıklı, zengin, yardımsever bir adam ama karşısındakileri çok fazla fark edemeyen bir adam. Böyle umursamayan bir adam. İşte kız da ona hayranlık duyuyor ilk başta. Sonrasında ise böyle saplantılı bir aşka dönüşüyor hikayeleri. Bunun daha çok böyle belirgin bir sonu vardı en azından diğer kitaplara göre. Ama yine de hani çok güzel değildi bence. Çok zevk almamıştım. Diğer bir kitabı ise Satranç. Bu bir tane yolcu gemisinde geçiyor. New York'tan Buenos Aires'e giden bir yolcu gemisinde geçiyor. Üç tane karakter var burada. Bir milyoner var. Bir tane satranç şampiyonu var. Bir tane de Doktor Bey isimli bir karakter var ki bu bizim ana karakterimiz. Onun başından garip bir hikaye geçiyor. Bir tane otel odasına kapatılıyor bu adam ve sorgulanmak için sadece çıkmasına izin veriyor. İzin veriliyor. Bu otel odasının özelliği ise şu, hiçbir şey yok. İlgilenebileceği hiçbir şey yok. Tamamen boş adam ve bundan aşırı sıkılıyor ilk başlarda. Sonrasında bir tane sorgulanması sırasında bir satranç kitabı görüyor. Ve bunu çalmayı düşünüyor o anda ve hemen o andaki böyle e, hisleriyle onu direkt böyle çalıyor. Hatta çok heyecanlanıyor. O, o kısmı anlatış falan da çok güzel.
Odasındaki tüm zamanını o satranç kitabını okumayla geçiriyor ilk başta. Sonrasında ekmek kırıntılarıyla satranç oynamaya başlıyor kendisiyle. Sonrasında ise tamamen her şeyi zihninde oynamaya başlıyor. Bir, bir zaman sonra da zaten sinir krizi falan geçiriyor. Hastalanıyor. Sonra tedavi ediliyor ve bırakılıyor. yirmi sene sonra ise bu yolcu gemisinde işte bu üç kişi karşılaşıyorlar. Milyoner satranç şampiyonuna şöyle bir teklifte bulunuyor. Benimle para karşılığı oynar mısın diyor. O da tamam diyor. Oralarda olan Doktor B de bu olayın işine, içine katılmış oluyor. Müdahale ediyor o anda. Ve bu şekilde şampiyonla bir anda oynamaya başlıyorlar ve kazanıyor. Sonrasında işte devamı var kitabın. Bence çok sürpriz sonlu değildi kitap. Yani öyle çok etkilendiğimi hatırlamıyorum yine. Yani. Diğer bir yazarımız Gogol. Bir Delinin Hatıra Defteri isimli bu kitabını okudum. Bu kitap aynı zamanda Burun ve Palto isimli öyküleriyle birlikte basılıyor. Ki bence Burun ve Palto çok daha güzeldi. Özellikle Palto'yu çok beğendiğimi hatırlıyorum. O göndermeleri falan böyle çok net anlamıştım. Güzeldi. Bir Delinin Hatıra Defteri ise bence deliliğin sınırını aşan, böyle anlaşılmazlığa kayan bir hikaye. Burada bir tane adam var. Sevdiği kız bir aristokratla evlendiriliyor. Ondan sonra da adam delirmeye başlıyor yavaş yavaş. Bunun hikayesi. Ama söylediğim gibi çok sevmemiştim yani anlayamadığım, deliliğin sınırını geçen kitapları ben çok fazla sevmiyorum. Yani anlamadıktan sonra ne anlamı var? Böyle çok fazla karmaşıklaşıyor ve yani. Diğer bir kitap. Ha, bu arada Stefan Zweig'in elinde şöyle bir kitabı daha var. Üç Büyük, Büyük Usta diye. Hani söylemiştim ya aslında kendisi bir biyografi yazarı. Bunu da şu, şu kadarını okumuşum. Ama sıkıldığımı hatırlıyorum, yine bırakmıştım. Belki ileride okurum. Burada Balzac, Dickens ve Dostoyevski'yi anlatıyor. Diğer bir bahsedeceğim kitap ise Fahrenheit. Fahrenheit'i illa ki duymuşsunuzdur. Ben bu kitabı kütüphaneden okuduğum için elimde böyle baskılı hali yok. Ama buraya bir yerlere eklerim görmeniz için. Fahrenheit'i ben böyle çok merak ederek okudum. Çünkü çok seven bir arkadaşım var Fahrenheit'i. Ve o bana tavsiye etmişti. Fahrenheit ileriki bir zamanda geçiyor. Şu an günümüzden daha ileriki bir zamanda geçiyor. İşte mekanik tazılar var, yanmayan evler var, çok hızlı hareket eden arabalar var ve ve tabii ki itfaiyeciler var. İtfaiyecilerin tek görevi ise kitapları yakmak. Çünkü yanmayan evler falan var zaten dediğim gibi. Başka pek bir görevleri olmuyor. Kitapları yakmaktan kastım da böyle belirli kitapları yakmıyorlar. Genel olarak ellerine ne geçiyorsa tüm kitapları yakma görevleri var itfaiyecilerin. Burada aslında bu kitapta çok güzel göndermeler varmış. Sonradan incelemelerini falan okudum. Edebiyata olan ilginin nasıl yok olduğu, sonra okumanın nasıl azaldığı ve ilginin yine buna karşı azaldığına dair ve tüm ilgiyi aslında televizyonların işte teknolojinin aldığından falan bahsediyor kitap. Yani çok derin ve çok güzel dersler var kitabın içinde. Zaten aynı zamanda bir distopya olarak da geçiyor. Hani kitapların yakılması, hiçbir şeye izin verilmemesi falan.
Güzel bir kitap. Konusu çok güzel olan bir kitap ama bence anlatımı yani hani okurken sıkıldığımı hatırlıyorum. Bu kitap nasıl bu kadar beğenildi falan diye düşündüğümü hatırlıyorum. Ama sonunda yine çok güzel yerler vardı kitaplarla ilgili. Her kişinin kafasında nasıl okuduğu kitabın kaldığını, aslında o okuduğu kitabı nasıl devam ettirdiğini o kişinin, yani o kitabı okuyan kişinin, onu falan çok güzel anlatıyordu mesela. Sadece hani oraya gelene kadar, o birkaç güzel yeri elde edene kadar bu kadar okumaya değer mi bilmiyorum. Tabii ki yine de okuması gereken kitaplardan olduğunu düşünüyorum. Sonuçta klasik olmuş artık. Ama yani çok beğenmemiştim ve bence çok abartılıyor. Benim bahsedeceklerim bu kadar. Ha, bu arada şeyden bahsetmek istiyorum. O kitaptaki çok güzel bir cümle vardı. Kitap yakmaktan daha büyük bir suç varsa o da onları okumamaktır diye. Bunu çok sevmiştim mesela. Hani buradan sonrasında tamamen kitapları yakmaya kadar ilerleyen bir hikayesi var kitabın aslında. Evet, anlatacağım kitaplar bu kadar. Benim beğenmediğim o kadar çok kitap var ki. Yani çok fazla kitap okumaya çalışıyorum. Çok olmasa da işte okuyoruz yani biraz. Ve beğendiğim çok az kitap var. O yüzden gelecekte, yani eğer kanalım devam ederse önerdiğim kitaplardan çok önermediğim kitaplar, <laughs> önermediğim kitap videoları gelebilir. Evet, şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlara sizin abartıldığını düşündüğünüz kitabı yazmanızı istiyorum. Aklınıza ilk ne geliyorsa. Merak ediyorum çünkü daha böyle illaki çok fazla vardır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.